Aylardır buradayız. Yunanistan'da, Atina'da Adalet Bakanlığı önündeyiz. Türkiyeli on bir devrimcinin yaşadığı haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği haykırıyoruz. Onlar Yunanistan hapishanelerinde tutsak Türkiyeli on bir devrimci adil yargılanmadılar. Onlar yargılanmadılar. Onlar A B D emperyalizminin, Türkiye faşizminin talimatları doğrultusunda tutsak edildiler. Bu talimatlar doğrultusunda yargılandılar ve cezalandırıldılar. A B D faşizmi, A B D emperyalizmi emretti, Türkiye faşizmi emretti. İşbirlikçi Miçotakis hükümeti bu emri yerine getirdi ve Türkiyeli on bir devrimciye ağır cezalar verildi. Bunu yaparken bir yargılama oyunu oynadılar. Bir tiyatro salonunda, adına mahkeme denilen bir tiyatro salonunda bir yargılama oyunu oynadılar. Bu yargılama oyununun figüranları hakimler, savcılardı. Hakimler, savcılar kendilerine verilen rol oynadılar. Kendi yasalarını, kendi hukuklarını çiğneyerek, ayaklar altına alarak Türkiyeli on bir devrimcinin adil yargılanma hakkını, savunma hakkını çiğneyerek, yok ederek onlara haksız, hukuksuz şekilde zorbaca üç yüz otuz üç yıl hapis cezası verdiler. Ve bunun bir mahkeme kararı olduğunu söylüyorlar. Hayır, buna inanmıyoruz. Bu bir mahkeme kararı değil. En başından beri bunu söylüyoruz. Bu bir mahkeme kararı değil. Bu bir siyasi talimattır. Siyasi talimatlarla, emirlerle verilmiş, yerine getirilmiş bir karardır. En başından beri aylardır bunu söylüyoruz burada. Bunun için buradayız. Kapısında adalet yazan ama bu adaletsizliğin, bu zorbalığın sorumlusu olan, sorumlularının bulunduğu bu yerin Adalet Bakanlığı'nın önünde bunu bir kez daha haykırıyoruz. Bu yargılamada hukuk yoktu, bu yargılamada adalet yoktu, adil yargılanma yoktu. İşte bunun için buradayız. Adalet istiyoruz, adil yargılanma istiyoruz. Adalet bizim için çok önemli, çok değerli, tüm halklar için değerli, tüm ezilenler için, tüm sömürülenler için, baskıya, zulme uğrayanlar için çok değerli. Bunun için çok mücadele ettik, çok bedel ödedik. Ödemeye de devam ediyoruz. Ödemeye de, yeni bedeller ödemeye de hazırız. Bedeli ne olursa olsun Adil yargılanma talebimizden, adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz. Türkiyeli on bir devrimcinin yaşadığı bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu, bu zorbalığı dünyanın her yerinde teşhir etmeye devam edeceğiz. Asla kabul etmeyeceğiz, asla boyun eğmeyeceğiz, asla kanıksamayacağız. Türkiyeli on bir devrimcinin özgürlüğünü kazanana kadar, onların adil yargılanma talebi yerine getirilene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ve inanıyoruz ki onları oradan çekip alacağız. Onların adil yargılanma talebini kazanacağız. Mücadelemiz bunun için. Bunun için mücadeleyi büyütüyoruz. Bunun için mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Tüm halkımızı, tüm halkları bu hukuksuzluğa, bu zorbalığa karşı Türkiyeli on bir devrimciyi sahiplenmeye çağırıyoruz. Onlar için yürüttüğümüz bu mücadeleye destek vermeye, bu mücadeleyi birlikte büyütmeye ve onların özgürlüğünü kazanmaya çağırıyoruz. on birlerin özgürlüğü bizim elimizde. Daha güçlü bir şekilde mücadele ederek, mücadeleyi büyüterek onların özgürlüğünü kazanabiliriz. Adalet istiyoruz, alacağız. Adil yargılanma istiyoruz, alacağız. Devrimcilik yapmak suç değil, görevdir. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Halkız, haklıyız, kazanacağız.